Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Star box simülatör oynuyoruz. Mükemmel. Kapatabilirim. Şimdi arkadaşlar, bunda hileli Brawl Stars gibi bütün kutuları açabiliyoruz. Yani bütün kutular derken bir tane küçük kutu var. Onu ücretsiz olarak açabiliyoruz. Şimdi açılmasını bekleyelim. Bir tane orta boy Big Boost var. Yani büyük kutu. O 90 TL girince görürüz. Sonra büyük kutu var. O da 35 elmasa. Evet, 35 elması. Açılmasını bekliyoruz. 18 18 hala. Arkadaşlar, bu sırada oyunumuz açılırken kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi hadi hadi, açıl artık. Hadi hadi. Şimdilik açılmıyor ki. Açılsın. Böyle çok ses geliyor. Biliyorum. Neyse, devam ediyoruz. Hadi artık açıl. Açılmıyor, neden?
İnşallah, inşallah gece olmaz, sabah olur.
Herhalde. Ha, tamam. Açılıyor. Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İşte dediğim küçük kutu bedava bu. Açıyorum. 25 altın. Arkadaşlar, ben bunu daha önce oynamıştım. Biraz gelişmiştim. 23 tane karakterim var. Hepsi de upgrade edilmeli. Orta kutu böyle. Büyük kutu da böyle. Ha, karakter çıktı. Ben bir tane daha açabiliriz diyecektim, açamıyoruz. Bakalım, 10 elmas geldi, yani 40 oldu. Buradan bir tane daha açabiliyoruz.
Paramız komple bitti. Mini oyunlar var burada. Bu bombaları dokunmadan gitme. Gideceğiz sonuna kadar. Bu da çarkı felek. Bu da 20 elmasla oynanıyor. Burası 70 elmas. Böyle. Biz küçük kutuyu açmaya devam edebiliriz. Küçük kutudan 3 tane çıkarsa oluyor. Yani 3 tane çıkarsa, nasıl diyeyim? Kenar altı kırmızı olan yerde 3 yazarsa karakter çıkıyor ya da özel çıkıyor. Mesela şöyle nasıl göstereyim? Hangisinde özel güç var? Böyle özel güçler çıkıyor. Bunda bir tanesi kalmış. Şimdi dükkandan 20 elmas alalım. Her 20 elmas 600 lira. Yani 600 altın. Devam ediyoruz. Bakalım şöyle. Tamam. Devam edebiliriz. Şu orta boyludan da açalım. Çıkmadı. Çıkmadı. Ama elmas çıktı. Bundan bir tane açabilirim. Ama sıfır elmasım kalıyor, olsun. Tekrar gidip 20 elmas alalım. 62 çıktı. 90 veriyoruz. 90'dan düşük çıkıyor. Neyse, devam. Daha çok var. Bakalım mini oyunlarımız açıldı mı? Evet, açıldı. Bunda 10 tane istiyoruz. Tam hepsine bakamadım ama inşallah bombaya kaptırmam. Herhalde şu en altta değildi bu. Şu en üstte değildi bu. En altta değildi. Olsun. 20 coins oldu. Şimdi çark çevirelim. Bence bu sefer siyah çıkacak. Buradan da para geliyor. Evet, siyah çıktı.
Buradan da para geldi. Coins geldi diyor ama. Neyse, hadi devam ediyoruz. Şimdi mega kutu açabilirim. 5 yazıyor. Elmas çıkmadı be. 96. Ne istiyormuş? Getting total 25 power. 25 tane karakter çıkartmam gerekiyormuş. Dur hemen altını alalım. Yani elmas alalım da. Paramız. Karakter de çıkmadı. 3 yine çıkmadı. Bazen 3'ten çıkabiliyor. Şu bedavadan açalım. Devam ediyoruz. 11 elmas. Güzel. Mega kutu açabiliriz tekrar. Elmas hadi elmas. Elmas çıkmadı be. Olsun. Bakalım ne kadar olmuş. 7 dakika olmuş. Bakalım. Star Power %1. Legendary Power. En fazla coins çıkabiliyor ve karakterlerin enerjileri çıkabiliyor. Devam ediyoruz. Elmas aldık. Yani elmas diye geçiyor. Elmas çıktı. 26 elmasımız oldu. Altınımız düşüyor gittikçe. Bakalım mini oyunlardan bunu çevirelim. Ne kadar çıkacak? 29 elmas. Bayağı iyi. Mega kutu için para geldi. İyi ki kullanmışım be. Ama yine karakter çıktı. Şimdi devam ediyoruz. Hala çıkmadı. Çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Devam, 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 devam.
Küçükten aç, çıkmadı. Sıra sıra açacağım. Orta, küçük. Orta. Oo. Gale Epic Brawler çıktı. Oh. Görevimizi de tamamladık. Bakalım ne kadar canı var. Bu değil. 3600, bunu geliştirebiliriz. Upgrade edilecek daha çok var. Şimdi devam ediyoruz. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Uf. Arkadaşlar, son görevi tamamlayıp da videoyu bitireceğim. Ama bazen çok fazla çekemeyebilirim.
Şeker çocuk.
Mesela arkadaşlar upgrade game, devam ediyoruz. Devam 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 devam. Hadi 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 hadi. Hadi arkadaşlar, artık çıkmadı be. Son karakterimiz de çıksın. Devam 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 devam. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi arkadaşlar. Çıkmıyor artık. Son mini oyunumuzda oynayıp bitirelim o zaman. İki tane yani. Devam. Boom. Boom. Riske atmıyorum. Ah be, olsun. İlker de geldi yanıma. Bence şurada. Devam ediyoruz. Bence aa.
Önündekini seçseydin açtım.
Tamam, bu da son. Bence green çıkacak, yani yeşil. Devam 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 devam. Ah! Olmadı. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.